Evet beyler, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk Burak.
Bugün konumuzda Mükremin var. Mükremin ve Mükremin'in askerliğe gitmemek için kutlu direnişi. <laughs>
<laughs>
Mükremin günlerdir ağlıyor <laughs> askere gitmemek için.
İsterdim gitmeyi. Ruhum kadın. Kadınım, anlıyor musunuz?
Kurula çıkmış. Kurul da reddetmiş bunu. <laughs> Askere alacaklar. Ya kurul da nasıl reddediyor onu da anlamadım da.
Abi kurulu çıkışın videosunu gördünüz mü ya? Öyle bir ahenkle.
Sallana sallana çıkıyor.
Abi yalnız poposunu pek yapamamışlar ya. O hangi doktor yaptırdıysa tam olmamış.
Zaten popoya yapılan silikonlar iğrenç duruyor ya. Kadınlarda da olmuyor. Mükremin de <laughs> hiç olmamış.
Mükremin biraz da kendin çabalasaydın be kardeşim.
Aynen ya. 24 yaşında genç kızsın. <laughs>
<laughs> Yani kardeşim harbiden bir dönüşüme girmeyi hedef edindin kendine. Tamam bari iyi dönüş. O kalçalar ne bileyim o surat olmamış ya.
Mükremin'e 5x5 squat yazıyorum. Haftada bir yapıyorsun bunu.
Peki arkadaşlar askerlik videosu nasıl? Selam verdiği video. <laughs>
Bilerek yapıyor olmalı ya. Konudan bu kadar uzak olamaz yani. Sonuçta <laughs> hayatının bir dönemini erkek olarak geçirmiş. Lan görmüşsündür ya. Ya bir de gaylerin bu hareketleri var ya, beni çıldırtıyor abi. Homofobik biri değilim de. Feminen görünmek için kadınların bile yapmadığı hareketler yapıyorlar. Ve bu neden <laughs> yapıyorlar bunları anlamıyorum ben. Tam kadın hissediyorsun. Kadın gibi davran. Da kadınlar öyle davranmıyor ki. Böyle elleri kolları sürekli bir kırıtma halinde. Böyle bir kadın var mı ya? <laughs> Bu şekilde davranan.
Öyle bir asker selam veriyor ki dosta korku düşmana güven <laughs> veriyor ya.
Şimdi bir de bunlar toplumun genel tarafından dışlanan bir kesim. Belki de senin dediğin gibi davranmasa, yani biraz daha abartılı şeyler yapmasa bu kadar tepki çekmeyecekler ya.
Bilmiyorum, ben homofobiyim galiba ya. Yaptıkları her hareket beni irite ediyor.
Bu insanları görüp hoşlanmamak homofobiklik mi? Bence değil. Abi neyi sevip neyi sevmeyeceğime ben karar veririm ya. Benim hoşuma gitmiyorsa bitti gitti. Ama ben şey demiyorum ki mesela bu insanları işte asalım keselim, toplumdan yok edelim. Homofobiklik bu bence. Yoksa hoşlanmak zorunda değilim yani.
Ben şöyle düşünüyorum. Bu adamın, bu insanın yaptığı şey kendine ne yaparsa yapsın diye düşünüyorum. Ama şimdi bir yandan da şöyle, bunun ve bunun gibilerin yaptığı şeyler ileride mesela benim çocuğuma kötü örnek teşkil edecek. Bu da mesela beni bir ikilem içerisine sokuyor.
Ben o görüşe katılmıyorum ya. Kimse birini izleyip gay olmaz yani. Çok kullanılan bir argüman. İşte bunlar topluma kötü örnek oluyor. Çocukları gay yapıyorlar falan diye de. Yani içinde olmayan bir insan bir kişiden etkilenip gay olur mu sizce?
Ben olacağını düşünüyorum. Ergenlik döneminde nasıl bir ortamdaysan o senin gelişimini etkiliyor bence. Eğer ki sen çevrende bu şekilde gaylerle beraber olursan ergenlik dönemini atlattıktan sonra gay olma potansiyelin, bak olursun demiyorum, potansiyelin yüksek ölçüde artacaktır.
O zaman ben senin tezini çürütmek için bir şey söyleyeyim. Bütün gayler hetero yoğun bir ortamda büyüyorlar. Hiçbiri de hetero olmuyor yani. Gay olarak devam ediyorlar hayatlarına.
Ben de şöyle bir şey söyleyeyim. Genelde birden fazla kız kardeş yetişen erkek çocuklarına baktığında daha feminen hareketler görülebiliyor.
Abi feminen hareket etmek ayrı bir şey şimdi. Ama gay olmak bambaşka bir şey. Yani
Ben tamamen farklı bir şey söyleyeyim. Bence toplumla, kültürle, yaşadıkları yerle alakalı değil. Bence tamamen hormonlarla alakalı, biyolojik durumuyla alakalı.
Yani kendi vücuduyla alakalı daha çok, dışarıyla değil de.
Ya ben gaylikle ilgili şöyle bir şey okumuştum. Gaylik bir hastalık mıdır? Ya da gaylik öğrenilir mi falan, onunla ilgiliydi. Orada şöyle diyor. İki tip gaylik var. Evet, bazıları hormonal durumundan dolayı gay olan insanlar. Fakat bazıları da işte geçmiş yaşantısı, bazı travmaları sonucu gay olan insanlar. Şimdi mesela adama bakıyorsun, vücudunda testosteron seviyeleri falan normal. Ya bu adamın biyolojik olarak gay olmasını gerektiren bir şey görünmüyor. Ama adam diyor ki ben kendimi kadın hissediyorum. Ne diyebilirsin? Öyle hissediyor. Yani gayliğin net bir sebebi yok aslında. Pek çok etken var.
Her neyse abi tamam poponu yapamadın ne bileyim sakalların çıkıyor. Beceremedin abi adını da mı değiştiremedin yani olabilecek en eril isimlerden biri Mükremin.
<laughs> Harbiden.
Ya daha bundan daha erili herhalde Faruk falandır yani veya Abidin.
Yok be, Mükremin'in üstüne çıkamaz hiçbiri ya.
<laughs>
<laughs>
Abi Mükremin deyince var ya benim aklıma şey geliyor. Böyle adam iri yarı, sakallı falan, tamam mı böyle? Sesi böyle kalın. O tarz bir adam geliyor aklıma.
Ya benim de aklıma Mükremin deyince Mükremin Çıtır geliyor. Bir de tiyatroda Yılmaz Erdoğan'ın bir rolü vardı. Ama kesinlikle bu <laughs> kadınsı adam veya adamsı kadın gelmiyor.
Neyse ya Mükremin umarım her şey gönlünce olur. Umarım seni askere almazlar.
Alınmaması lazım ya. Tamam, dalgasını malgasını geçtik de bu adam askere uygun değil. Gerçekten de yani. Askerde mağdur olacağı besbelli. Başına neler gelecek askerde de tahmin edebiliyoruz yani, orada yüzlerce binlerce erkeğin içinde. Gerek yok, bu adamı da almayı verin abi.
Zaten bunlara pembe tezkere diye bir şey veriyorlar yanlış bilmiyorsam.
Evet, zaten biraz Mükremin de olayı dramatize ediyor. Normalde zaten bu tarz insanları askere almıyorlar veya alıp erken gönderiyorlar. Hani direkt orada durumu belli olunca. Aslında Mükremin öyle gidip de <laughs> 6 ay falan askerlik yapacak değil. Baktı ki buradan bir etkileşim oluyor. Sürekli bununla ilgili videolar çekmeye başladı askerlikle ilgili. Yani biraz prim kastığını da düşünüyorum ben.
Mükremin'den girmişken o zaman Kerimcan Durmaz'ı da bir konuşalım isterseniz. Kerimcan da son zamanlarda bir imaj değişikliğine gidiyor böyle biraz daha eril bir havaya bürünüyor ve bunun doğrultusunda da Twitter'da orada burada sanki böyle o gayliğin verdiği etkileşim bitti artık gerçek hayatıma dönüyorum gibisinden şeyler konuşuluyor.
Kızlar bir şey söyleyeyim mi?
Güzel olur.
Oluyor bu bak.
Ne kızları lan? Adam gibi konuş.
<laughs> Erilim.
Öyle ortaya kızlar mızlar.
Aynen. Evimizin erili.
Evet, bizde sadece gay olmasıyla ünlü insanlar var. Hiçbir zaman anlayamadığım bir konu. Yani adamın tek vasfı gay olması. <laughs> Bu nasıl bir kafa yani? Bu nasıl bir ünlülük şekli anlamıyorum. Mesela bir insan sırf heteroseksüel olduğu için ünlü olabilir mi? Cinsel yöneliminden dolayı. Ama gay olunca oluyor böyle şeyler. Saçma sapan bir iş.
Ben de gerçekten anlamıyorum ya, ülkemizde o kadar gereksiz insan ünlü ediyoruz ki artık bu benim canımı sıkmaya başladı. Zamanında Gaga Bulut'u ünlü ettik. Niye ünlü ettik bu adamın? Neden bu adam insanların önüne çıktı? Veya bu Mükremin veya Kerimcan Durmaz, bu insanlar niye konuşuyoruz abi biz?
Bilmem. Biz de konuşuyoruz bak.
Valla sen şu an deyince bir an kendimi sorguladım. Evet abi biz niye bunu konuşuyoruz ya? Hadi gidelim ya beyler. Dağılalım.
Hadi, hadi görüşürüz abi.
Hadi görüşürüz arkadaşlar.
Böyle bir iş yapacağım madem yani gider adam akıllı squat yaparım. Doğal bir şekilde götümü yaparım yani. Bu ne ama?
<laughs>
<laughs> Tayland'da bir adamlar var hani bilmesen.
Şey diyorlar ya, dünyanın en güzel kadınları Taylandlı erkeklerdir.